İstediğine veren, istediği zaman alma gücüne sahip olan Yüce Allah'ım. Şu anda kapına geldik, yüce divanına durduğu kötülükleri bir tarafa bıraktık, tevbe ettik. Bizleri huzurundan boş geri çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi, okunan Yasin Şerif, Mevlid-i Şerif, Aşk Şeriflerden hasıl olan sevabı evvelen bizzat iki cihan serveri Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, ruhu tayyibelerine hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar gelip geçmiş her ne kadar peygamber var ise onların da ruhlarına hediye edip ulaştır ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran sahabe-i güzin, tabi'in, tebe-i tabi'in, müfessirin ve muhaddislerin ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif, Aşk-ı Şerif, Mevlid-i Şeriflerden hasıl, hasıl olan sevabı merhum Celal Uğurlu kulunun ruhuna hediye ediyoruz. Vasıl eyle. Kabrünü pür nur, mekanı cennet, makamını âli eyle ya Rabbi. Bu Mevlid-i Şerif okuyanların, dinleyenlerin günahlarını affeyle. Peygamber Efendimizin şefaatine nail eyle ya Rabbi. Cümlemizin ölmüşlere rahmet, geride kalanlarına sıhhat, afiyet, ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu mübarek günde toprak altında çürümüş, isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bir Fatiha okuyacak kimseleri kalmamış Müslüman kardeşlerimizin de taksiratlarını affeyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına hayırlı edalar ihsan eyle ya Rabbi. Din, vatan, hak ve hakikat uğrunda canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin de ruhlarını meclisimizden haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, öbür alemde cennet ve cehennem fırkaları ayrılacağı zaman bizleri cennet fırkasına dahil eyle ya Rabbi, dahil eyle ya Rabbi, dahil eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim yolundan bizleri ayırma ya Rabbi. Onun ahkamını yaşayıp tatbik edenlerden eyle ya Rabbi. Kıyamete kadar baki kılacağını vaat ettiğin dini mübin İslam'ı ülkemizde payidar eyle ya Rabbi. Namazı niyazı bırakan, içki ve kumarlı evin yolunu unutan, çeşit çeşit fenalıklara koyulan Müslüman kardeşlerimizin de hidayetlerini nasip eyle ya Rabbi. Çocuklarımızı edepli, ahlaklı, faziletli, anasına babasına, hocasına saygı gösteren, Allah'ına, peygamberine hürmet ve tanzim edenlerden eyle ya Rabbi. Vatanına, milletine, din ve mukaddesatına gönülden bağlı olanlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, her türlü afetlerden, musibetlerden, hastalıklardan, tehlikelerden, zarar ve ziyanlardan bizleri hifz ve himaye eyle ya Rabbi. Hasreten günah hastalıklarından, haramlardan, ahlaksızlıklardan, yalandan, gıybetten, riyadan, hasetten ve kibirden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Bütün kıymetli uzuvlarımızı Mevlam ne için yaratmış isen o yerde kullanma şuurunu bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Kabul olmayacak dua ile sana el kaldırmaktan, insanlığa ve İslam'a faydalı olmayan bilgiden, bir Müslümani çekişme acizlikten, tembellikten, cimrilikten sana sığınıyoruz.
Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü ve son nefesimize nasip olması için buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek çene kapamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, merhum Celal Uğurlu kulunun ruhu için, en güzeli Allah rızası için El Fatiha.